Nazar değdi diyoruz ya. Nazar haktır. Efendimizin sözü bu. Evet. Nazar haktır. Evet. Velev kâne şeyün sâbikul kader. Kader değişmez. Eğer kader yazısı değişecek olsa nazar kaderi değiştirirdi. Nazar bu kadar etkilidir diyor. O da değiştirmez de. Fakat nazar çok etkilidir. Çok etkilidir. Sebekatul aynı kader çizgisi değiştirecek kadar kuvvetlidir ama kader değişmez. Öyle olsaydı bu nazar bunu şey derdi ki Peygamberimize de nazar yaptılar, büyü yaptılar. Muavvizeteyn, Kul euzu rabbil felak, Kul euzu rabbin nas sureleri büyüye karşı indirildi. Cebrail aleyhisselam Efendimiz bu şeyleri getirdi. Daha evvel Efendimiz büyü sebebiyle şey etti. Hastalandı, rahatsızlandı. İsrafil aleyhisselamla Cebrail aleyhisselam konuşuyorlar. Bu niçin hasta, neye yatıyor? Öteki diyor, büyü yaptılar diyor. Ne büyüsü yaptılar? Konuşuyorlar başucunda. Efendimiz baygın yatıyor ama kulağı duyuyor. Nerede büyü diyor? Kuba Mescidi'nin yakınında yolun şimdi kapattılar. Araplar bu gibi şeylere inanmıyorlar. Asfalt geçti üzerinden. O kuyuya attılar, büyü yaptılar, oraya attılar. Deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o büyüyü gitti, aldırdı, getirdi. Ondan sonra da Cebrail aleyhisselam Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak Kul euzu rabbin nas bu sureleri okudu. Bunları okudukça rahatladı Peygamberimiz. Sen de her akşam yatarken Fatiha oku, Ayetel Kürsi oku, Âmener Resulü oku, Huvallahüllezî oku, 3 İhlas oku, 3 Felak oku, 3 Nas surelerini oku. Bunları okurken evet Ayşe anamıza şey etmiş, ben de tarif ediyorum. Oku mesela Kul huvallahu ahad bitirdin, avucunu üfle, böyle vücudunu sıvazla önden arkadan. Kul euzu rabbil felak suresini oku, avucuna üfle, başından aşağı doğru önden arkadan sıvazla. Nas suresini okudun mu üfle, başını önden arkadan sıvazla. Ayşe anamıza böyle tarif etmiş. Büyü yapamazlar.
Evden sabah çıkarken bunu yaparsan sabah namazından sonra o gün sana nazar değmez. Ayrıca nazara karşı Peygamberimizin sığınma duası var. Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Allah'ın tam kelimelerine sığınıyorum yaratılanların şerrinden. Bu Buhari Müslim hadisidir. Sen de bunu 11 defa sabahları oku, akşam oku. Ne büyü ne nazar dokunmaz sana. Çocuklar masumdur, temizdir. Temiz olduğu için her çocuk güzeldir. Yani biz de çocuklar gibi tertemiz olsak biz de güzel olacağız. Ama içimiz karışık <laughs> olduğu için yüzümüzden düşen bin parça. Evet, böyle güzel olunca da birisi gördüğü zaman şimdi gelecek hadis, maşallah, subhanallah dese çocuk çok güzel. Bir çocuk değil, araba muhteşem, ev çok güzel, güzel yapmış herif. Başka şey, güzel bir şey. Vay be, eve bak be, arabaya bak be, çocuğa bak be dedin mi? Öyle diyor, şimdi okuyacağız, hadis okuyacağız. Nazar insanı kabre, deveyi tencereye sokar diyor peygamber. O kadar keskindir nazar. Çünkü görüyor, kıskanıyor onu. Kendisi o kadar güzel değil. Çocuğa bak be. Kendinin öyle arabası yok, arabaya bak be diyor. Haset. Bu kötü duygu gözünden ona etki eder. O kadar etkilidir ki diyor, kader değişecek olsa onu bile değiştirir diyor. O kadar etkilidir. Onun için hiç kimsenin ölmesini istemezsin. Hayvanın ölmesini istemezsin. Evin yıkılmasını önlemezsin. Arabanın devrilmesini istemezsin ya. Bu iyi bir şey mi? Evet efendim. Bir yere konferansa gidiyoruz. Peki dedik, şimdi gitmiyoruz da yaşlandık, o zaman genciz. Arkadaşımız Allah rahmet eylesin öldü. Yeni Mercedes araba almış. Eskiden Mercedes arabası herkese yoktu ki. Parmakla gösterecek kadar azdı. Hocam dedi, kuyruğunu dolduralım, ben götüreyim dedi oraya. Mercedes'e hayır denir mi? Peki dedik biz de. Gidiyoruz. Afyon'a doğru varırken benzinciye girdik. Evet, ben arabanın içindeyim. Arkadaş benzin aldı. Para ödemeye gitti. İki tane adam geldi. Üf, arabaya bak be. Üf, arabayı dolaşıyorlar, böyle diyorlar. Üf, arabaya bak be. Üf, arabaya bak be diyorlar. 5 kilometre sonra 3 taklattık arkadaş.
Hele binerken sefer duası okuduk da bir şey olmadık. Arabaya binerken 3 tekbir yola çıkarken Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. 3 tehlil, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Ondan sonra Euzu Besmele, Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî sahhara lena hâdâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbina lemunkalibûn. Allahümme inna nes'elke fî seferina hâzel birre ve takva ve minel ameli mâ tarda. Allahümme hevvin aleyna sefere ve atu anna budal ard. Allahümme ashibna fi seferina ve ahlufna ala ehlina. Allahümme entes sahibu fi sefer vel halifetu alel ehil dersen başına bir şey gelmez yolda. Gelirse şehit olursun diyor Peygamberimiz. Biz bunu okumuştuk tabii. 3 defa yuvarlandı araba. Vay be, vay be dediler. 5 kilometre gider gitmez 3 defa yoruldu. Halbuki şoför, usta şoför. Araba yeni. 3 defa takladık ama bu duayı okuduğumuz için yine 4 ayağı üstüne <laughs> düştük elhamdülillah. Evet, güzel ev. Vay be deme. Maşallah, Subhanallah. Allah dilemiş de çocuğu yaratmış. Allah dilemiş de sahibine böyle güzel ev yapmayı imkanı vermiş. De. Hemen işi Allah'a bağla. Subhanallah. Allah ne büyük, noksanlıklardan tenzih ederim. De, nazar değmez o zaman. Kimsenin kanına girmezsin, arabasını devirmezsin. Ama böyle demezsen hayvanı öldürürsün, hayvan çatlar. Bunu da gördük. Güzel tosun, besili tosun. Eskiden traktör mü vardı canım? Kanıyla öküzler koşarız. Buğday, arpa şeyi taşırız. Tarladan getiririz harman yerine. Onu düvenle <laughs> döveriz. Şimdi her şey değişti de. Güzel tosun var. Tosun yattı çatladı arkadaş. Güzel, gösterişli. Maşallah demezsen adamı böyle zarara uğratırsın. Kaderi bile değiştirir diyor. Kader değişecek olsa göz bu kadar etkilidir. Ey mümin, sen de başkasını zarara uğratma. Maşallah, Sübhanallah de. Güzel gördüğün, hayran olduğun bir şey gördün mü? Maşallah, Sübhanallah dersen nazarın değmez. Aksi halde çocuğu öldürebilirsin, evi yıkabilirsin, deveyi hasta edip çatlatıp, öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu kadar etkilidir. Efendimiz de ve in yekâdüllezîne keferû la yuzlikanneke bi absârihim lemmâ semi'û zikr ve yekûl innehu lemecnûn. Evet, Yahudiler bu büyünün kaynağı. Süleyman Aleyhisselam'a da büyü yaptılar. Efendimiz'e büyü yaptılar ama Allah kurtardı. Aynı şey bugün de var. Yapıyorlar. Büyü yapan adamın İmam-ı Azam Hazretleri cenaze namazı kılınmaz diyor. Çünkü Allah'ın mesela şu bıraktığımı düşer değil mi? Büyücü bunu düşürmüyor. Bu var. Evet efendim, bu var. Öyle şeyler var. Kitapları var. Süleyman Aleyhisselam yapmışlar, Peygamberimiz yapmışlar. Ne söyledikleri var. Hala bunları yaparsanız, büyü yaparsınız. Ama İmam-ı Azam diyor ki Allah'ın kanunu iptal ediyor. Bunu bırakınca düşmesi Allah'ın kanunu, yer çekimi diyorsun siz ona. Bu düzeni kim kurdu arkadaş? Allah kurmuş. Bunu bozuyorsun ya, Allah'ın kanununa itiraz ettiği için, onu bozduğu için büyü yapanın cenaze namazı kılınmaz diyor İmam-ı Azam. Evet. Öyle söylüyor. Ben de onun size aktarıyorum. Büyü yaptırmayın, yapmayın. Ama büyü bozmak caiz. Büyü bozmak caiz kurtarmak için. Evet, bu dediğim şeyleri okursanız kimse size tesir edemez. Büyüler de bozulur. Her gün hiç unutmadan okuyun bunu. Fatiha, Ayetel Kürsi, Âmenen Resulü, Huvallahüllezî, 3 İhlas, 3 Falak, 3 Nas surelerini okuyun. Gene Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak 11 kere okuyun. Kılınıza dokunamazlar. Ama unutmazsanız öyle diyor bak. Kaderi bile değiştirir. Kaderi değişmek caiz oluşur. Daha buna dair hadisler var. Onları da okuyalım. Evet. Efendimiz buyuruyor ki Veyze üstüusiltüm feavsilu. Evet. Şimdi Anadolu'da bu işler, adetler vardı. Bizim insanımız dini meseleler örf adetin haline gelmiş. Ben ilkokul talebesi bir şey bilmiyorum. Ama şimdi bakın hoca oldum. Onun hadisini okuyorum. Dayandığı şeyi böyle bir çocuğun nazar değdi mi onu bulurlardı. Onun yüzünü elini yıkatırlardı. Onun suyunu içirirlerdi çocuğa. Burada da öyle diyor. <laughs> İsteusiltüm feavsilu feize steusiltüm feavsilu. Sizden böyle yüzünü elini yıkayıver dediler mi? Nazarın değdi diye. İtiraz etmeyin, yıkayın, o suyu verin. O çocuk içsin. Evet, Peygamber bu hadisi uygulaması vardı. Ben gördüm ilkokul talebesiyken. Müslim hadisi bu. Ne biçim falan deme hoca efendi. Müslim hadisi en sahih kitaplardan biri. Ahmed bin Hanbel hadisi. Abdullah Abbas'tan yine devam ediyoruz. El aynu ve nefesu kâde yesbikanil kader.
Bu nefes ve göz neredeyse kaderin önüne geçerler. O kadar keskindir. Onun için ey müminler, feteavvezu billahi minen nefesi vel ayn. Nefes ve gözden Allah'a sığının dediklerimi okuyun. Bunlar eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Bunu okuyun. O zaman dokunamazlar. Evet, el aynu hakkun. Nazar değmesi haktır. Efendimizin hadislerini okumaya devam ediyorum. Evet. Evet. Kimse bunu inkar edemez. Peygamber söylüyor. Hamile çocuğun kadını düşürür. Nazar. Onlardan şey vermiş. Efendim, böyle şeylerin etkisi vardır. Efendim bu